Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? KAYSERİSPOR, Fenerbahçe'nin genç oyuncusu Burak Kapacak'ı sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna kattığını resmi olarak açıkladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Bu transfer, Kayserispor'un uzun süredir devam eden transfer yasağının kaldırılmasının hemen ardından gerçekleşti. Yasağın kalkmasıyla birlikte sarı kırmızılı ekip, Burak Kapacak'ın yanı sıra 7 yeni oyuncuyu daha kadrosuna kattığını duyurdu. Kulüp Başkanı Nurettin Açıkalın, transfer sürecinin oldukça hızlı ilerlediğini belirterek, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile doğrudan iletişime geçtiğini ve Koç'un bu talebe anında olumlu yanıt verdiğini ifade etti. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Açıkalın, Kapacak'ın Kayserispor'a önemli katkılar sağlayacağına inandığını da sözlerine ekledi. Genç futbolcu sağlık kontrollerinden başarıyla geçti, sözleşmesini imzaladı ve Türkiye Futbol Federasyonu'na resmi olarak tescil edildi. Böylece Burak Kapacak, yeni takımıyla sahaya çıkmak için hazır hale geldi. KAYSERİSPOR, bu transferle hem kanat hattını güçlendirmeyi hem de kadrosuna dinamizm katmayı hedefliyor. Hey Fenerbahçe taraftarları, Burak Kapacak'ın takımda eksikliğini hissedeceğinizi düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi paylaşın, bu bizim için çok önemli. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.